Burası çok güzel. Çok, çok, çok güzel Reşat Bey.
Beğendin demek.
<laughs> Beğenmek mi? Bu, bu ev. Beğenmek. Bu ev, bu... İçinde siz olmayacaksınız ama.
Gel benimle. Gel bakalım.
Çok güzel. Bu? Bunlar da benim mi? Bu, bu, bu parfümler falan. Evim mi, benim mi?
Bu ev ve içindeki her şey senin.
Reşat Bey.
Gel. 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 Nasıl buldun?
Ne yapacaktın ha? Ha, gerçekten çok merak ediyorum. O zavallı paçozun onu baştan yaratmaya neresinden başlayacaktın? Yani kendine yeni bir Umay Karay yaratmak için. Neresinden başlayacaktın?
Umay Karay dolabı bu.
Elbette öyle.
Reşat Bey, siz çok düşüncelisiniz. Çok, çok cömertsiniz ama ben işsizim. Ve yani siz kirayı, faturaları halletseniz de benim çalışmam gerek. Ve şimdi böyle bir evde oturup Umay Karay gibi giyinip ev hizmetlisi olmak... Yani işte biraz...
Cansel, seni anlıyorum. Artık çalışmak zorunda değilsin. Bunlar acil ihtiyaçların için. Bu da şirkete ait kredi kartı. Limitini düşünme. Ne kadar gerekiyorsa çekinmeden kullan.
Bunlar çok fazla Reşat Bey.
Cansel, lütfen bana iyi gelmeye devam et. Ve bak, artık senin evindeyiz. Bana Reşat Bey deme. Tamam.
Sinsiler kraliçesi. Ah, ah beni, ah, ah, ah. Ben o kamerayı ben nasıl yakalayamadım ya?
Ben onun bunca yıldır marifetlerini, böceklerini, kameralarını yakalayamadıktan sonra. Ama bu kez beni çok kötü yakaladı, biliyor musun? Çok kötü. Böyle parmaklarını gırtlağıma doladı. Sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor.
Görüntüleri alamaz mıyız?
<laughs> O Umay Karay. <laughs> O istemedikten sonra değil görüntüleri. Ondan çöpünü bile alamazsın. Şimdi bütün önlemlerini almıştır. Kim bilir o görüntülerin elinde kaç kopyası var sayamazsın bile.
Yakalandık diye teslim olacağız yani, öyle mi? Biz de saldıralım. O Umay Karay'sa sen Reşat Karay'sın.
O görüntüler beni bitirir. Anlıyor musun? Beni bitirir. Düşünsene bir. Yatak odamızda hem de evin
Çekinme, çekinme. Yatak odanızda evin hizmetçisiyle.
o görüntüler beni bitirir. Kariyerimi, saygınlığımı, itibarımı, toplum içindeki yerimi. En çok da Kızımı. Kızımı bitirir.
Ya peki biz? Bizim elimiz bu kadar zayıf mı yani? Mutlaka bir şeyler olmalı Reşat. Olmak zorunda. A- ablası o yeğeni nasıl piyangodan çıktıysa Umay Karay'ın da mutlaka sırları olmalı.
Gel o zaman sana Umay Karay'la ilgili çok güzel bir sır vereyim. Bu kadın yalan. Baştan ayağa yalan. Sahte. Yok. Sadece estetikleri değil. Bu kadının ismi bile sahte. İsmi bile.